Selamlar sevgili arkadaşlar. Hunlar Avrupa'ya yolculuğu başlıyor. Venedik'e de alacağım. Zaten vassalımız fethedilmişti. Sırada Circisya var. O da annekslenmiyor şu an. Fırlanmış. Neyse onu hallederiz. Venedik'e de alacağım. Silezya ve Venetia geliyor ama de dandik devletlerden biri. Bunun siege'i vardı değil mi? Aynen. Hemen de alalım. Doğuda şu devlete savaş açacaktım ama 15K ordusu vardı. Boşuna girip para almayanın bir anlamı da yok. Yani topraklar da verimli değil benim için. O yüzden şu anda şu 3 toprağı alıp gerisinde parasını cukkalayacağız, bırakacağız. Cukkalayacağız, bırakacağız. Şuradan geçeriz herhalde. Empower'ın bir tık anasını bir ama geri kaçıralım. Ordusu varsa hemen indireceğiz Venedik'in. 15K'da ordusu var. O kadar var mıydı ya? Hocam parasını alabilirsek almaya çalışacağız. İsyan çıktı, hemen halledelim isyanı. Önemli değil. Ya bizim niye lider sayımız 1 ya aslında? Gemiler boşa duruyor ya. Vallahi boş para ya. Ekonomide hiçbir sıkıntımız yok bu arada. Her şeyde artıya geçebiliyoruz ya. Toprağı alalım, zaten gale yok. Hani en sevdiğim yıllar bu yıllar çünkü gale yok. Abi isyan bu kadar da zorlamasın bir zahmet ya. Hadi ya. Yani bir isyanı bu kadar zorlaması imkanı yok ya. Ha geliyorlar. 10K geliyor. 10K'yı indirsek mi? Beklesek mi? 4K da oradan geldi. Zaten bütün Venedik ordusunu halledersek başkente gidiyor ya o. Abi toprağı hızlı alalım, başkente alalım ya. Yürü yürü. Başkenti kurtarmaya gidelim. Toprağı hızlı alalım, bütün ordusunu öldürelim. Gitti oraya oturdu ya. Param var orada. Güzel abi, iyi yakaladık. Ordusu yine güçlüymüş. Manpower ver abi, para değil. Manpower daha lazım.
Ben bütün askeri puanı toprağa yatırıyorum.
Ordusunu...
Cover olarak. Yine çıktı.
Abi bir şey soracağım. Nereden nereye gidiyoruz biliyor musun? Şşş, bakar mısın bir? Abi hocam oraya gitmek için Alper Gezer Avcı mı olmamız gerekiyor ya? Toprağı kabul etmiyor. Sadece para alsak ben ona da girmem yani. Para ettirmemiz lazım. Neyse ordusunu bekleyeceğiz. Cukkalayalım abi ordusunu. Askeri erişim izni alamıyor muyuz? Abi o ne ya? Oh, stability. Bir tane toprak bırakmamız lazım. Yani hangi toprağı bıraksak diye düşünüyorum da. Manpower buranın fazla. O gelirler zaten leş ya. Kalesini alalım burada. Başkentini alalım çünkü için mantıklı olan o. Sadece başkent. 46 dinar. Yani böyle yapalım. Para ya, paraya ihtiyacımız yok ya. Doğru söylüyorsun. Paraya ihtiyacımız yok abi. Toprağa ihtiyacımız var. Onu da aynen bu şekilde yapıyorum. 10 dinardır ya. Beklesek boşuna şey yiyeceğiz. Gerek yok abi. O toprağa gitmemin imkanı yok benim zaten şu an. Yani arada bir boşluk bıraktık. Biz buradan ilerleriz artık. Bizans'ın 106K şeyi var ya. Bu arada Hoi 4 çekilişimiz var. Nisan ayında, Nisan başında açıklanacak. Hepiniz o çekilişe katılmak için açıklamada koyduğumuz linkten gidip Yağmalamadık ustam. Yağmalamayı unuttuk. Neyse canımız sağ olsun. Hepiniz o çekilişe gidip kanalımıza abone olmanız gerekiyor.
Isyanı.
Bu arada çekiliş serüven boyunca yani abone olup çıkarsanız da çekilişe katılmamış oluyorsunuz, bilginize. Çekiliş videosunu beğeneceksiniz. Çekiliş videosuna katıldım veya herhangi bir şey yazmanız yeterli ama rica ediyorum Discord linkinizi yazmanız çok önemli. Çünkü Discord'dan ulaşmam gerekiyor. 48 saat müddetiniz var çekilişi kazandıktan sonra eğer yani bana haber vermezseniz zaten yedeklerden herhangi birine vereceğiz sırayla. 3 tane de yedek çekiyoruz. Yapmış olduğunuz çekiliş sonucunda bir de Discord'umuza gelirseniz seviniriz. Ayrıyetten bir de Kick hesabımızı takip etmek için yine aynı şekilde açıklamada bulunan linkten Kick hesabımıza gidip takip edebilirsiniz. Çünkü Kick'ten artık yayın yapacağımız için Kick üzerinden de açıklanacak. Ben Spy Network başlat. 13 Galatasaray 23K'da şey var. Vay anasını satayım ya. Eksi yemedik. Güzel de acaba Varniyalarla aramızı iyi mi tutsak ya? Eşeklerle yani müttefik olamayız. En azından Varniyer'le aramızı iyi tutalım çünkü Avrupa'ya açılan kapının yani anahtarı onlarda. Anahtarı onlarda arkadaşlar. Yani bu bölgeye ilerlememiz için bu bölgeden müttefiklik almamız lazım. West Roma bu kadardı, yok oldu lan. Burgundy falan. Vay be koçum. Vay be koçum. Vay yavrum vay. Evlenebilir miyiz seninle? Sen nesin? Barbar mısın ya? Boost yapabiliriz aslında. Yap ya yap. Tamam güzel. 16 arttırdık. Şekilde. Bizim paraya ihtiyacımız da pek yok. Transportörü yapsak.
Hocam ben parayı harcadım. 2000 para harcadım. Kabe yapıyorum.
Vay be koçum.
Zerdüşler olarak Kabe'yi biz yapıyoruz.
Aa, harcama. Yani abi. Aslında din yapılabilir ya. Hep de aynı yerlere isyan çıkması beni üzüyor ya. Ya yapayım mı oralara?
Çok değerli bir toprağın varsa kale yap. Yani orayı almasın.
Vallahi bakayım ne var.
Bu Göktürk serisinde 5 coin getiren yer var.
Varniyalar benim rivalim mi olmuş? Zaten adamlarla iyi ki bir iyileştirme yapalım dedik ya. Tüh. Trade. Aslında şuradan bakalım yani uğraşıyoruz. Prodüksiyon da önemli. O altı beğenmediğimiz yer yine iyiymiş ya. Power fazla. Aslında manpower'ı biraz toparlayalım. Full otonomileri düşüreceğim. Yani otonomiler bizim ağzımıza sıçıyor ya.
Vergi alabileceğimiz en iyi topraklar orası abi. Oy, looting spread kötü. Hangisini alsak? Aslında ya Siege Ability alabiliriz ya. Bilmiyorum, ben sıkılıyor. Aa, şunu alalım şunu. Özel şeyimiz var. Aa, atlılar iyi olsun. Birine dalmam lazım benim. Para lazım. Horde unit lazım. Horde unit. Horde unit lazım da kime lazım? Abi sen de Happy dalalım mı?
Alamıyordum.
Ha, Ruran'la savaşta 18K'sı var. Alıyorum abi. O dursun orada.
Ben daha manpower'ımı yeni böyle toparlamış gibi.
Bana bu adamın zaten savaşta olduğu bir devlet var. O Sinklerden var. Neyse, Sinklerin fazla ordusu yok yani. Ha, bunlar da topu toplasan 15K ordusu var. Hallederiz koçum. Hallederiz de.
Fransa isyan çıkması lazım.
Aslında şunu yapabiliriz yani. Belli şey yapalım ya bunu. Niye yapmayalım ki? Lan ne yapıyor lan? Ordusu nereye gitmiş ustam bunun? Empower'ımız hala sıfırda ya. Manpower lazım. Alıyoruz. Ruban'la hazır savaştayken ben buradan bir para kopartırım bedavadan. Bedavadan. Yani buralarda nakit desteği nasıl hocam? O kadar iyiymiş. Bizim Kırım bile o kadar getirmiyor ya cidden. Allah Kırım bile o kadar getirmiyor.
Aldın mı?
Aldım.
Bayağı toprak alıyorsun hocam.
Ha, toprak değil ya, şey yapıyorum. Yaksak mı kentlerini? Bizans'a saldırdığımızda yakalım mı bütün Anadolu'yu abi? Oo, ordusu yukarıda. Bana geliyor. Gelsin abi. Ya nereye gidiyorsun dayı, bana gel ya. Burayı alacak mı? Gel abi gel. 2 yıldız komutanım var cidden ya. Ruban. Al abi. Ne zaman gidiyor ustam? 20 Mart. Kaçta varıyoruz? 18 Mart. Tamam, biz ona da alıyoruz. O kaçtı? Hop. 2'de yakaladık. Zaten ordusu kötüymüş. Ama olsun, 2 yıldız, 2 yıldızdır, 2 yıldız. Tamam, sen orayı al. Sen de orayı al. Hop. Ordusunu yok ettik ve her yere birer birer dağıtıp alabiliriz diyecektim de. Adamın eşekleri ordusu var ya.
Şey lan. Adam bizi yordu he. Semerkant bu arada değerli abi benim bildiğim. Kaçar yok verildik orada ya. Adamlar da ordu bitmiyor anasını satayım ya. Ben şu orduyu da getiriyorum. Boşa getirmedik bugüne kadar. Bu iki oraya dalarken aslında yani orada yakalayabiliriz. 14 ne yaptı daha gelmedim ya. Abi şimdi bizim savaş low var mı? Medium bir tek var. Arada ne sıkıntı var? Yok. Yani 25 dinar için savaş yapılmaz. Daha fazlasını yaşayacağız. 14K gelene kadar oyalanacağız abi. Abi gel sen de şuna gir para al.
Sen yeme.
Ya hiç savaşmasan bile 3-5 toprak alsan para alacaktın abi daha.
<clears throat>
8K'sına gireceğim. Yener miyiz ya? Yani eşek değilse <laughs> gelmemiz lazım. Tamam. Onu da tokatladık. Güzel. 14 ne yaptı? Yarı yolda geldi. Yarı yolda. Bu arada orduları bitirdik ya. 3K falan. Şimdi bir dakika. Bunlarla beyaz barış yapmayı muhtemelen yapar. 2K'lık komutan hala duruyor mu ya? Gel abi gel abi. Kaç vurdum? Daha fazla değil. Daha fazla değil. Aslında dur ya. Şu Kaşgar'a gidelim de.
Para lazım mı hocam? Göndereyim ya. <clears throat>
Yok para lazım değil. Manpower adam lazım. Çiftleştirmemiz lazım insanları birbirleriyle. Erkek lazım bize.
O bende de yok hocam.
Erkek lazım. Erkek. Hayda. İyi. Özkent'te yakaladık abi. Arada orduların ağzına sıçtık ya adamın. Kokant'a da dalacağım da. O. Hind'in 10.000 ordusu var ya. Onunla hiç var ya. Dalınmaz abi. Onunla hiç dalınmaz.
Uğraşma.
Onunla hiç dalınmaz. Hatta dalacağım vakit hemen topraklarından bın. Buranın parası nasıl ya? Değer mi toprak almak? Bunu düşünüyorum da. Abi sence böyle toprakları almak mı yoksa para almak mı?
Bence toprak.
125 dinar da para alıyorsun. İyi para ya. Öf. Ne para ama ya.
La Sintliler nereye gidiyorsunuz oğlum ya? Nerede komutan da yok ya. Bunlar Sozağa falan gidiyor. Kovlanan var mı? Yok. Ama paraya da ihtiyacım yok benim. Benim de siege yok ki anasını satayım. Ordu yaklaşsın da ordu indirelim. İyi yakaladık bu arada Sind'in orduyu da. Boşa yakalıyoruz yani. Adam gitmesini yakaladık. Gerek de yok işte. Boşuna manpower ihtiyacımız var. Ama işte hepsiyle barış anlaşması yapabilirsek mükemmel olur. Mesela kabul etmiyor. Yakında toprağı var mı? Yok. Abi sen de dalaydın ya şuna.
Neye lan?
Ayrıyetten. Allah var ya ağzına sıçtıydık he. Abi sence 325 dinar mı toprak mı?
100 mü dinar?
He. Ama işte dinar şu anda param bir ihtiyacım yok benim.
Dinarda para yok.
Ama işte öbür türlü de isyan çıkacak.
Para ihtiyacın yoksa toprak al.
Onun düşüncesindeyim. Ama öbür türlü de toprak alırsak manpower artısı gelecek. Ay ananı. Yanlış yaptım ya. Orduyu şeyden gönderdim de iyi ki var.
Tamam, Bizans bana savaş açtı.
Gelmiyor.
Gelme hocam. Kaybedeceğim ben topu. Tavırım yok bir şey.
Ağzına sıçtı memleketin, seninle müttefik olduk orada.
Gelmedi.
Yok. Abi ordusunu yenmeye çalış. Hep birlikte takıl, ordusunu yenmeye çalış. West Roma falan gelmeden yenersin.
Dur bir dakika.
Nasıl oldu oğlum bu iş ya? Senin kaç ordu? Sıfır manpower'ım var abi.
Hemen problem yok. Ondan yakalandım.
Sıçtın. Para verip kaçacaksın abi. Yapacak çare yok ha. Ne yaptın lan? Savaşı mı bitirdin? Abi. Kaire falan. Abi Kahire'ye falan girebiliyorsan gir orduların neredeyse. Ya West Roma falan olmasa sadece Bizans olsa ben de gelirim de. Öbür türlü boku yeriz ya. Artık ben de şu savaşı bitirmem gerekiyor.
Bunun kaç tane birliği bir de o benim ordular da çok dağınık var.
Oğlum ben bir barış anlaşması yapabiliyorum. Abi ben bir barış anlaşması yapabiliyorum. Ahıllara zarar. Şeyden baksana. 4x yapsam oynayabilir misin?
Manyak mısın?
Abi hemen barış anlaşması gönder. Ne ağzına sıç doğru. Buradan da hemen şuleye girsek parasını alsak nasıl olur ya? Olur mu? Para ver. Para vermeye çalış. Para. Toprak değil. Abi bütün toprakları, değerli toprakları veriyor ki.
100 vereceğim. Kabul mi diye.
Yok. Onun istediğini vereceksin anasını.
Mal mı oğlum bu adam?
Adamın istediği topraklara bak.
Hı?
Kırmızılar istiyor adam. Adam yerimizi istiyor abi. Devam edeyim mi?
Oha bütün parayı ver. Yok abi kabul et.
Borç bile veriyor.
Boş ver boş ver. Şey yap. Biraz bekle. Ordunu bitirme boş ver ya. Bence ordunu hiç bitirme. Ya da ordusuna dal ya. Dal dal. Küçük yerlerine dal. Zaten toprak kaybedersen ordu da azaltman lazım. Doğru muyum?
Bir sınırdaki topraklar da en değerli toprak.
Ya yapacak şey. Arkadaşlar Attila mezarında ters dönecek anasını satayım. Şu toprağı da al yeter ya.
Bizans'ın 10K'lık ordusunu bile benim ordu zor yeniyor ya. Öldü hocam. 5K daha geliyor.
Nerede savaş lan?
Ordusunu çekiyor. Benim ordu gücü yok ki. Tam 10K'sıyla zaten benim 30K zor baş ediyordu. Ordu öldü. Benim manpower da yok.
Ha. Ben bundan bir barış anlaşmasıyla para götürürüm. Para götüremiyoruz anasını satayım. <laughs> Neyse salla. Abi Kokand mı değerli, Buhara mı?
Oğlum bir de adam kabul etmiyor.
Aa, yani Kokand Buhara'yı alacağım ben. Abi 325 dinar artı bu kadar da şehir alıyorum. Nasıl savaş?
İyi hocam.
Efsane. Efsane ustam efsane. Efsane de biz de boku yedik ya. Varniyaları aramıza çekebilsek ama imkanı yok yani. Adamlar barbar olman gerekiyor. Barbar. Paralı asker alaydın. Paraya kıyıp. Öldü mü bütün ordu?
Kaç para asker
Barış anlaşması kabul ediyor mu?
En fazla 15-20K ordu toplayabilir.
Yok paralı barış anlaşması kabul ediyor mu?
Yok lan bir sürü %100 veriyorum yine kabul etmiyor. Bunu yakmaya gelmiş.
Ne istiyor orada? Albanya para mı istiyor? 18.000 manpower'a ihtiyaç. Bunun toprağı değerli mi lan? Ha ordu var <laughs> anasını satayım ya. Acıktım anasını satayım ya. Abi sen ne yaptın şimdi Bizans ağzına sıçtı ha?
Ellemiyorum artık hocam, saldım ben.
Elleyecek bir seviye değil. Seni elliyorlar orada lan.
La hayır. 15-20K ordusunu alıyorum. Onu da alıyorum.
Sasani'nin yıkılışı arkadaşlar. Burada da videomuzu noktalayalım. Bir sonraki bölüm artık Sasani'nin bayağı bir azalışını göreceğiz. Ne diyelim yani? Bizans'a kalkan eller kırılmış yani. Cidden öyle. Boku yemiş ko ya. Power'ı 19.000. Gittikçe artıyor manpower.
Hasan keyfi almak istiyormuş. Vereyim Hasan keyfi senin olsun.
Ver abi ver abi. Ama adamın istediği topraklara bir bak ya. Şu kırmızılar istediği. Benden de toprak istiyor yavşak. Neyse. İzlediğiniz için teşekkür ediyorum.
Hocam senden bir destek. Alt uçta bir isyan var. Bari isyanı temizle de onlar bağımsız olmasın.
Nerede la?
Anasını satayım. Oraya gidene kadar benim ordu ölür abi. Ordu yok benim. Sıfır. Bakar mısın bir? Sıfır sıfır.
Allah razı olsun çok büyük destek verdiğiniz için.
Abi ordu yok. Sıfır manpower, 20.000 manpower ihtiyacı. Evet, izlediğiniz için teşekkür ediyoruz. Video beğenmeyi ve kanala abone olmayı unutmayın. Götüm dondu, camı kapatacağım. Ben de cam aç. Çekilişe de katılmayı unutmayın. Görüşmek üzere. Hoşçakalın.